Bilim adamları bile aslında Allah'ın uluhiyetini kafir olduğu halde ilan ediyorlar. Mesela adam hücreyi anlatıyor, şaşırıyor, dehşete düşüyor. Şöyle vazife yapıyor, böyle vazife yapıyor. Veya gözü anlatıyor, veya gözün üzerine konferans veriyor saatlerce. Veya göz hakkında işte kitap yazıyor sayfalarca. Aslında inanmazsa inanmasın. Aslında Allah'ın azamet-i uluhiyetini, azamet-i rububiyetini anlatıyor. Diğer taraftan kafirler de mesela Allah'ın uluhiyetine bir cihette itaat ediyorlar. Mesela fıtri kanunlar var. Mesela hani Nebe suresinde demin geçti ya mesela. Diyor ki işte geceyi sizin için bir örtü yaptık. Şimdi gece örtüsünün altına yatmayan var mı? Kafir de olsa herkes yatıyor. Yer çekimi kanuna itaat etmeyen var mı? Oksijen mesela her yeri kaplamış. Yani sen canlıysan nefes almak zorundasın. Kafir de olsan nefes alacaksın. Yani gözü açınca görmek bir kanun mu? Gözünü açıp görmeyen var mı? Kafir de olsa. Allah'ın koyduğu kanunlara itaat ediyorlar. Yani dolayısıyla kafirler bile. Yani Allah öyle bir ilah ki uluhiyeti azameti uluhiyet mertebesinde, mutlak mertebede. İşte o Allah'ın kitabıdır Kur'an. Onu o cihetten geliyor.